Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzet garantili boşnak böreği tarifi paylaşacağım. İyi seyirler dilerim. Öncelikle böreğimizin hamuru ile başlayalım. Yoğurma kabına 6 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz ve 3 su bardağı su ile hamurumuzu güzelce yoğuralım. Burada önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Güzel bir börek istiyorsak unumuzun baklavalık ya da böreklik olmasına dikkat edelim. Hamurumuzu yoğurduktan sonra 6 eşit parçaya bölelim. Üzerini streç filmle kapatalım. 10 dakika dinlendirelim. Dinlenen bezeleri un serperek merdane ile servis tabağı büyüklüğünde açalım. Açtığımız bezelerin arasına 100 gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ eriterek hepsinin aralarına sürelim.
Üzerini streçleyelim, 20 dakika dinlendirelim. Bu sırada iç harcımızı hazırlayalım. Ben iç harç için pırasa kullandım. Sizler dilerseniz ıspanak, peynir, elinizde hangi malzeme varsa ondan kullanabilirsiniz. 1 kilo pırasayı ince ince kıyalım. Geniş bir tencereye alalım. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı karabiber ekleyerek karıştıralım. 10 dakika kavuralım. Sonra ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Daha sonra dinlenen hamurları ikişerli bir şekilde masayı yağlayarak kenarlarından çekiştirerek incecik açalım. Masamızın büyüklüğüne gelince kenar kısımdan başlayarak iç harcımızdan koyarak katlayarak yarısına kadar yuvarlayalım. Kenarındaki kalın kısımları elimizle koparalım. Karşısını da aynı şekilde hazırlayalım.
Ortadan keselim, uç kısımlarını sıkıştırarak kapatalım. İster yuvarlak, ister kare tepsiye yerleştirelim. Üzerini kapatalım, 10 dakika tepsi mayası için dinlendirelim. Üzerine bir yumurta sarısı ve 3 yemek kaşığı sıvı yağ karıştırıp sürelim. Önceden ısıtılmış alt üst ayarda 20-25 dakika pişirelim. Gördüğünüz gibi dışı çıtır çıtır mis gibi bir börek oldu. Mutlaka denemelisiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.